Finansal Yönetim 2 dersinin 6. ünitesi olan birleşme ve satın almalarla ilgili bir soru çözelim. Birleşen işletmelerin birleşme sonucundaki net bugünkü değerinin birleşme öncesindeki toplam net bugünkü değerinden daha yüksek olması aşağıdakilerden hangisini anlatmaktadır? Şıklarımız büyüme, verimlilik, ölçek ekonomisi, çeşitlendirme ve sinerji. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı sinerji olacak. Sinerji bir birleşme sonucu ortaya çıkan yeni işletmenin birleşme öncesi işletmelerin değerlerinin ayrı ayrı toplamından daha büyük bir değer olmasıdır. Sinerji iki işletmenin tüm değerlerini bir araya getirerek yeni değerler üretmesi sonucunda ve birbiriyle etkileşime girmesi sonucunda oluşur. Diğer şıklarımızdaki büyüme işletmenin satışlarını, toplam varlıklarını veya çalışan sayısını büyümeyi nasıl ölçülüyorsa o ölçüye göre o ölçeklerde bir büyüme gerçekleşmesini anlatmaktadır. Verimlilik ise eldeki girdilerle daha fazla çıktı elde etmek veya mevcut çıktıyı daha az girdiyle elde etmek olarak tanımlanabilir. Ölçek ekonomisi işletmenin ürettiği ürün miktarını arttırdıkça birim maliyetinin düşmesini anlatmaktadır. Çeşitlendirme ise işletmenin üretim yaptığı veya faaliyet gösterdiği işletme dallarını riski dağıtmak adına çeşitlendirmesini anlatmaktadır.